Savcı seni sordu bugün. Aranızda bir şey mi oldu diye.
Yok deseydin.
Öyle dedim. Celal bak ne olur dikkat et. Kafayı takacak sana, uğraşacak seninle.
Uğraşırsa uğraşsın. Yapacak bir şey yok.
Peki.
Çok mu hoşlanıyor senden?
Yanında kaldığın adam kim?
Fuat. Fuat Baba.
Mafya mı? Tolga söyledi.
Eskilerden diyelim.
Celal başım belaya girmeyecek değil mi? Ben başına bir şey gelsin istemiyorum. Benden ayrı kal istemiyorum artık.
Öyle bir şey istemiyorum ben senden.
Zeliş nasıl?
Aa, senin haberin yok değil mi olanlardan?
Ne, ne, neyden haberim yok? Ne oldu ki?
Zeliş konuşuyor. İyileşti.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Ay, İnanamıyorum. Bir arasana sesini duyayım bir.
Bu saatte olmaz artık. Uyuyordur kız. Sonra ararız haydi.
Ya uyumamıştır bu saatte. Hadi ne olur bir ara sesini duyayım. Çok heyecanlandım.
Tamam arayayım tabii. İnşallah uyumamıştır. Gel. <clears throat>
Alo baba. Nasılsın?
İyiyim Zeliş'im. Sen ne yapıyorsun?
Neredesin? Bütün gün seni gelirsin diye bekledim.
Ya geleceğim geleceğim de işim var şimdi bak. Kim veriyorum telefona? Bak.
Kim?
Alo Zeliş. <laughs> Nasılsın? Mahur ablam ben.
Aa Mahur abla.
Zeliş inanamıyorum. Konuşuyorsun. Resmen konuşuyorsun.
İyileştim ben. Annem beni doktora götürdü. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Görüntülü arayacağım.
<laughs> Tamam, görüntülü ara.
Görüntülü mü arıyor? Ya Zeliş ne işlere sokuyorsun bizi?
Zeliş, ne haber canım? Ah ne kadar büyümüşsün sen.
Sen de çok güzelsin.
Gelip alalım mı seni, ister misin?
Olur gelin beni alın. Ha? Baba ne olur.
Canımın içi. Şimdi geç oldu ya. Sonra geliriz tamam?
Baba sen yine garip garip konuştun.
Ne var canım konuşmasında, her zamanki baban işte.
İşte bazen böyle garip garip konuşuyor.
Yok. Saç. Nasıl konuşuyorum benim güzel?
Bak yine yaptın. Anne babam yine garip garip konuşuyor.
Zeliş'ciğim hadi bakalım yatağa. Saat kaç oldu hadi.
Görüşürüz Mahur abla. Benim uyku saatim geldi.
Tamam, görüşürüz canım. En kısa zamanda görüşelim ama.
Tamam.
Niye taktı ki o senin konuşmanı anlamadım ben.
Ya Zeliş'in işleri işte, ne bakıyorsun çocuk? Haydi gidelim.